Evet hocam bugün <clears throat> bizim destemizi oynuyoruz. Mogwai'den gördüm. <laughs> Full yağma destesi, adam desteği cukkalıyoruz. Adamın elindeki kartları da cukkalıyoruz. Katakulli yeni gelmiş. Rakibin elinden şampiyon olmayan bir kart isimlendirirse yağma ise bedeli biraz alıyor. Ama şuna çalışmıyor ya. Bu kart çektiğinde diye çalışıyor ya. Keşke bu da çalışsa da. Biz elimizde cismenen kartta bedeli bir azalsa mükemmel olur. İşte bildiğimiz klasik yağma destesi, yağdırımız falan var. Bir yeni gelen Katakullimiz var. Bir de ayrıyetten barut curcunası çok güzel oluyor. Her yağma yaptığın kadar bir barut çağırıyor ve bir tane kırılganlık veriyorsun. Artı kalpsiz tayfa başıyla oynarsan bu maymunlar da artı 1-0 kazanıyor. Normalde 2'ye 1, bir tane 3'e 1, 4'e 1, 5'e 1'e kadar oynuyor. Bir saldırıyorsun, adam bayılıyor zaten. Hem Nexus'u bayılıyor hem kendi bayılıyor. Elini ben bayıltıyorum. Öyle. Bir tane yansıma var. Keşke 3-5 tane olsa da. Bir tane koysam diye düşündüm de yok ya, gerek yok. İlk maçımıza bir geçelim. İlk rakibimiz Kai'Sa. Nah yeneriz Kai'Sa'yı. Kai'Sa'yı nah yeneriz de bakalım.
Baktığın yere yoksa gözünü oyarım.
Ya bu Kai'Sa ne kadar bozuk lan. Hani oynadığın anda yeniyor. Reis agresif çıktı ya. Yani. Yağdır oynamak istiyorum da.
İyilikten yanayım ama o kadar iyi biri değilim.
Bir kart daha oynasa şöyle bir canlı. Çok istedim biliyor musun? Oynardım neredeyse de.
Renekton'a hediye
Hediye arıyoruz değil mi Arda?
Rotamız şiddet. Leşin serilecek.
Emin misin? Ya bu da tüm birimlere dayanık kazandıran kartla oynuyor mu ki bu adam? Çok merak ettim. Oynuyorsa bittim yani. Çok güzel.
Öptüm.
Güzel. Hem iki birimi gitti. Hem bizim Miss Fortune yaşadı ama üstte kırılganlık var.
Ben Velvet'te doğdum. Buradan gidemem.
Yaptıklarım yüzünden yanacağım.
Bunu oynayalım. Savunuruz bunu. Ya bir dakika, ne savunması oğlum, kırılganlık var. Pardon. Çeker mi ki? Çeker herhalde.
Elimden geleni yapacağım.
Güzel. <clears throat>
Başlayalım artık.
2'ye 5 oldu.
Hayat kurtarabiliyorsam kurtarmalıyım.
Çaldırmadın, paylaştın.
Oo.
Kaçmalarına bayılıyorum.
Öldürülecek çok şey var.
Hiç ıskalamam.
Barutla şaka olmaz.
Barutla şaka olmaz evlat. <clears throat> Ne hiçlik topuymuş lan onunla. Miss Fortune'la bunu kombolasam mı acaba? Evrimli değil ama daha.
Belanı mı arıyorsun? Buldun işte. Hiçliği nerede olsa tanırım.
4'e 6. Şey çok çok az evrilmesi.
Avcı benim. Bir dil atmaya bakar.
Bir dil atmaya bakar.
Avlandı.
Şunu büyük kalkanla bir kırmam lazım.
Hakkını vereyim. Bayağı orijinalsin. Düşmanı yenemiyorsan kendi silahıyla vuracaksın. Aramızda hiçbir şey değişmedi bilesin.
Öyle diyorsan
Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
kanlarını dök.
Arkanızı kolluyorum.
Yolunu mu şaşırdın?
Öl yaratık.
Sızdılar.
Mis. Bari hep de bulamadım.
Öptüm.
Kayısı'dan nefret etmeye başladım var ya. Çıldıracağım.
Ne alevler cefa alabildi ne de okyanus. Kaptan.
Hadi.
Su çalışırsa üstte de bir tane Kayısa vardır demek oluyor. Emin misin? Peki. Oo, çok güzel.
Kaptanın emri. Suratından vur.
Geber artık ya. Heh. Ya bu Kayısa çok bozuk. Abi adam oynuyor. Tüm tesirleri alıyor böyle, büyük kalkan alıyor, aban alıyor, 6'ya 6, 6'ya 6 oluyor, pat diye level atlıyor.
Bondi bu gece meyhanelerde şarkı söylenecek.
Sonra bir koyuyor senin kafana. Öncü falan da geliyor abi. Öncü yok dediler, kaldırdı maldır dediler. Şu kocaman 8 manlık hiçlikli kart var ya, ona şey geliyor abi, ona öncü geliyor. Ben anlamıyorum ona. O yüzden ona bir bakmak istiyorum. Neydi oğlum, hiçlik canavarı mıydı? Neydi? Saçma sapan bir şey yani. 8 mana olması lazım. Ne, hiçlik ucubesi. Dost birimlerin bu oyuna sahip olduğu tüm faydalı tesirleri kazanır. Oğlum bunun mantığı farklıymış. Tamam, geç. Geç, hiçbir şey demedim. Geç. Yine Kayısa geldi ya. Ne yapacağız? Ne çektim oğlum ben bu Kayısalardan ya? Bir atış dursun. Karaborsa tüccarıyla ona bir oynarız.
Akşam oynayacaktır zaten.
Asırlık hazineler.
Hem de bu fiyata. Peki.
Hadi oldu. Sessiz ol.
Bu dursun lan, bir tur yaşar belki, belli mi olur? <clears throat> Bir yağdır gelir belki. <laughs> O geç sen geçesen ben de geçeyim.
Av yoksa para da yok.
Yine tüm birimlerle saldırabilirim. Yağdırım da var. Yağmamız var. Maymunumuz var. Rex var da Rex çok işe yarar mı bilmiyorum. Hükümsüzlük ayını atabiliyor sonuçta.
Kaçmalarına bayılıyorum.
Peki.
Dikkatli ol. Öptüm.
Bir yağdır daha geldi.
Burada savaşacağız.
Mis işte bu. Alalım önce tesirini alalım. Hem de yağmamızı yapalım.
Bu da kemere. Vur kaç. Vay.
Nereden bulduğumu değil, kaç para olduğunu sor.
Kaç para olduğunu sor. Wow.
Rehberim Erdem.
Harbiden.
Adalet için vur. Leşin serilecek.
Peki.
Adalet yerini bulacak. Bizde hiçliğin asla anlayamayacağı bir şey var. Ben.
Nereden aldığımı boş ver.
Güçlüler merhamet istemez.
Git altını getir Davut.
Git altını getir davul mu diyor, bana mı öyle geliyor? Davut mu diyor? Ne diyor? Buna davul galiba. Ha, davuymuş. 4 oldu.
Yeni yöntemler. Kökünü kazıyacağım. Sessiz ol.
Ölecek hainler, görülecek hesaplar. İş yani.
Hadi.
Bölüyor zaten.
Seni yakma vakti.
Ama dur. Şöyle yapalım.
Bunu başka bul.
Niye böyle yaptım bilmiyorum ama yapalım.
Lanetli define.
Gangplank level atlıyor.
Hakkını vereyim. Bayağı orijinalsin. Düşmanı yenemiyorsan kendi silahıyla vuracaksın.
Başlayalım artık.
Yolunu mu şaşırdın? Geri dur. Dinine dön.
Selam.
Yapabileceğim tek şey şu. Onda da hükümsüzlük ayni varsa bitiyorum zaten. Kai'Sa'dan nefret ettiğimizi de görüyorsunuz. Şuna bak ya, 4 mana 6'ya 6 abanım var. Yok ölmem de. Öldürebilir miyim?
Benimle geleceksin. Acımayacaksın. Avcı benim.
Işıktan kaçamazsın.
Kaybettik ya. Kai'Sa'nın Twisted Fate Nami. Bakalım ne yapacağız. Bakalım ne yapacağız. Bunlar salla. Gene geldi. Allah gene geldi.
Asırlık hazineler.
Hem de bu fiyata. Güzel. Twisted Fate öldürürüz.
Halkım bana güveniyor. Belanı mı arıyorsun? Buldun işte.
Buldum işte.
Dur bakalım. Karanlık.
Adam bir gizemli atışı bizde.
Rotamız şiddet.
Savunmaz herhalde ama Nami'nin level up'ını çok geçleştirdi yani. Erken oyunda. Çifte belayı oynayarak.
Deniz seni taşıyacak.
Hı. Bir gizemli atışı daha gitti. Biz yağmamızı yapalım hocam.
Zayıflar merhameti hak etmez.
Du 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 du. Düşünen Tropi 16. 60. 16 60. 16'ya 60. Ana dil İngilizce olanla karıştırıyor mudur acaba? 60 mı dedi 16 mı dedi lan bu yoksa diyor.
Bensiz mi başladın?
2'ye 5. Güzel. 5'e 8. Böyle level atladım.
Ay taşını bulacağım. Halkımı kurtaracağım.
Hocam bir gizemli atış alabilir miyim? Oo. Birimi yok lan adamın. Adamın elinde full büyü var. Bak onu anladım. 5 tane büyüsü var adamın. Kart ekleniyor mu oraya? Eklenmiyor. Tamam, 5 büyüsü var. Buradan da 3 tane gelecek. Birim olsa birim %100 oynardı yani. O da şey de olabilir. O 2'ye birlik balık var ya 6'da ya. Onu oynayabilirdi ama bilmiyorum. Bunu oynamak için de oynamamıştım ama. Önemli değil. Bakalım neler buldum. Üçünü de oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Biri ataların lütfu. Biri tam yerine atış. Bakalım diğeri neymiş.
Evet, bana zıt gitme.
Zaman numarası çok güzel. Zaman numarasıyla yatsıma falan belki bulabilirim. Belki. Bir tane oynuyoruz ya. Sıkıntı olabiliyor. Bulunamıyor. Ve önemli de iki tane oynasan sadakat çalışmayacak bu sefer. Ne yapıyorsun oğlum? Yok ya, niye savunacağım onu anlamadım. Niye saldırdı onu da anlamadım. Elinde bir şey var ki saldırıyor. Bir şeye güveniyor yani. Twisted Fate'le oynuyor.
Fırsatı kaçırma.
Gizemli atışla bak onu savundu bak. İkiz disiplini varmış, tamam.
Hop, bir şey düşürdün.
Hop kardeşim bir şey düşürdü.
Parada pulda gözüm yok ama arkadaşların.
Oy oy. Mid oynayacak mısın? Belki buna vurursun. Zorlama testi oynadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah bir Twisted Fate'im olsaydı. Bunu mu oynasam Nami'ye ya? Hazır bir tane sayılganı varken. Aa benim gizemli atışım da var değil mi?
Hiç ıskalamam.
Kralınız döndü.
Döndü.
Nadiren ama asla.
Gizemli atışım olduğunu unuttum lan. Ya da adam büyü yap. Yani 10 hasar yemezdim yani. Katakulli'yi de oynayalım. Bunu da oyna. Adamın bir tane daha varmış. Ara tarayalım. Güzel. Bak oyun kayısı olmadı mı ne kadar zevkli lan.
Şimdilik idare eder.